Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle ormanda 99 gece oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu bizim ilk Roblox videomuz şu an.
Evet arkadaşlar. Atınç gel. Ben Evet arkadaşlar. Bence çok eğlenirsiniz. Minecraft, ay, bu videoların devam, Roblox videolarının devamı gelmek istiyorsanız abone olup beğenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bunları yaparsanız Roblox videolarımızın devamı gelecektir.
Evet arkadaşlar. İlk önce buradan ağaçları kes diyor arkadaşlar.
Evet, sonra odunlarını ateşe atacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavşanlardan tavşan ayağı çıkınca bir tane kürk tüccarımız var bizim. Ona veriyoruz ve ondan iyi balta, iyi çuval veya eski el feneri alabiliriz ama bizim eski el fenerine ihtiyacımız yok arkadaşlar. Çünkü bizim baştan el fenerimiz oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz kampçı özelliğini aldık çünkü.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Evet arkadaşlar.
bir sürü odun getirdim.
Evet arkadaşlar, ateş seviyesi 2'ye alıştı.
Evet arkadaşlar.
Bu kömürü koyunca arkadaşlar ateşimiz bayağı büyüyor arkadaşlar.
Aa. Evet arkadaşlar, ben sandık buldum.
Evet Atınç, hemen yerini söyle. Evet.
Şey, bir dakika söyleyeceğim.
Evet, gördüm Atınç'ın yerini arkadaşlar.
Açıyorum açıyorum, ne çıkıyor ne çıkıyor, hadi hadi açıl açıl. Açtım. İyi çuval çıktı, oley.
Evet arkadaşlar, bana eski el fener çıktı. Ben de eski el fener olmadığı için bunu böyle bırakıyorum.
Şimdi
Evet arkadaşlar, bunların ikiz kardeşi var bir tane. Ondan bir tane sandık çıkıyor. Bu ikiz kardeş olabilir arkadaşlar.
açık renkli ikiz, açık renkli el fenerli olan.
Evet arkadaşlar, yanlışa girmişim. Evet, kömür buldum, yaşasın.
Yes, kömür. Ben de bir sürü odun.
Evet arkadaşlar, ben bir tane de maden buldum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Of Atınç, gümüş sandık buldum. Acil gelmen lazım.
Bir dakika Ege, olduğun yerde kal, harita yapıyorum ben.
Evet arkadaşlar. Tüfek buldum.
Orada dur Ege, harita yapıyorum. Harita yaptım, koydum. Tamam, şimdi bakayım.
Evet arkadaşlar, benim 6 tane kömürüm var şu anda.
Haritada ben haritada sen.
Evet arkadaşlar.
Ege, sabah olunca beni oraya götürür müsün gümüş sandığa?
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi
Hadi bakalım şundan da bir tavşan ayağı gelse.
evet arkadaşlar, gece oldu. Artık yeni güne başlayacağız. Aha, 89 oldu Atınç. Acil odun, acil.
Tamam, acil odun. Bende 2 tane odun var. Ama 2 tane yeter mi bilmiyorum.
Yeter.
Yetmedi, 93 oldu.
Evet arkadaşlar, bende 3 tane odun var. 3 tanesini de koyarsam o zaman kesinlikle olur ateş seviyesi 4. Evet arkadaşlar, 4 oldu. Artık haritamız daha da büyüdü. Artık haritayı keşfetmemiz lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben biraz daha odun toplayacağım. Çünkü bu oyun bayağı zor arkadaşlar. Böyle 13 gün 13 gün falan zor kalınıyor oyunda. Yani 100 gün kalanlar falan bayağı zorlana zorlana bandajlarla veya Robux'larla kalıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Biz en fazla 37 gün kalabildik.
Evet arkadaşlar. Bir de bandajla düşünün arkadaşlar. Çok zor oyun.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bunun gibi başka çok daha eğlenceli oyun bulduk. Eğer onların da videosunu çekmemizi isterseniz abone olup beğenebilirsiniz ve yorumlara da Roblox'taki istediğiniz oyunu yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Hangi Roblox oyununu isterseniz onu çekebiliriz.
Evet arkadaşlar. Abone olmanız yeterli.
Evet. Abone olup like atmanız yeterli.
Evet arkadaşlar. Like ne işe yarıyor arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok ama bütün YouTuber'lar istiyor herhalde, güzel bir şeydir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben oldum Asınç. Beni çuvalına koyman lazım.
Kim öldü? Kim öldürdü?
Topuzlu bir tane adam. Altın o bir tane. Evet, oradayım Atınç.
Aa, burada ama kutup ayısı var.
Yok, orası değil Atınç, yanlış yere gelmişsin.
Dur bekle. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar.
O adamın da bir canı kaldı değil mi?
Evet arkadaşlar, adamın bir canını bıraktım. Atınç tekleyebilir.
Tek tek lan tekle.
Evet arkadaşlar.
Oha, bu canım ne?
Evet arkadaşlar, Atınç'ın da canı bir kaldı neredeyse.
Ege dur, sana bandaj bulacağım. Ben az önce sandık gördüm.
Evet arkadaşlar. Allah, tüfeğimi bıraktım arkadaşlar yanlışlıkla.
Neyse canlanınca alırsın, boş ver. Ege. Ege sen bekle, ben hemen bir bandaj bulacağım.
Evet arkadaşlar, bir tane ev vardı, oradan alabilir.
Kurt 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 kurt. Bir canım kaldı. Kaldı. Kurt.
Atınç şeyin bir canı kaldı mı kurtun?
Yok, kurta ben bir canım kaldığı için vurmak istemedim.
Atınç benim çuvalını al, biraz şey yap.
Aynen.
Biraz beni gezdir ya.
Tamam bekle.
Atınç acil. Oha arkadaşlar, evet bir şey oluyor. Of, bir yerde ormanın derinliklerinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun birinci gününden ölebiliyoruz arkadaşlar. Kurtlar, bazı kurtlar bayağı şey oluyor. Bazı insanlar var. Onların topuzları var. Topuzlu insanlar çok zor.
Beni canavar kovalıyor.
Evet arkadaşlar. Atınca diye geyik canavarı kovalıyor.
Arkadaşlar o canavar böyle bir canavar. Burada gitti şimdi.
Evet arkadaşlar. Atınç benim öldüğüm yerin yanında bir tane ev vardı. O evden alabilirsin sandık.
Evet arkadaşlar.
Aha da şimdi <clears throat> gitme vakti. Şimdi koş koş koşmam lazım. Hemen aceleyle gitmem lazım.
Evet arkadaşlar, inşallah bandaj çıkar. Aa, tüfeğim orada Atınç.
Bu sen misin? Ha evet, bu sen. Boş ver Ege, canlanınca alırsın. Gel buraya. Öl, öl, öl.
Evet arkadaşlar.
O kurt kürkü çıktı.
Evet arkadaşlar, kurt kürkü çıkınca Atınç yanlış kapıdan girdin. Onun da şey yok. Sandık yok. Diğerinde sandık var.
Hem de gümüş sandık.
Yok ya Atınç, o taş sandık.
Taş sandık işte. Deri gövde çıktı. Şu kömürü de alayım.
Evet arkadaşlar, benim olduğum yerin yanında bir tane daha topuzlu adam vardı. Atınç tüfekle onu öldürebilirsin bence. Benim bıraktığım tüfekle.
Bir dakika. Şurada bir ev daha var sanki. Şu tarafta. Şurada bir ev. Aha, burada bir ev daha. O sandık ama normal sandık.
Evet arkadaşlar.
Ya eski el feneri çıktı.
Evet arkadaşlar, bizim eski el fenerimiz olduğu için çok kötü. Evet arkadaşlar. Haritadan bakıyorum Atınç nerede diye.
Aha da bir tane daha ev. Bundan da çıkmazsa.
Evet.
Bismillah, bu evin yanında kutup ayısı var.
Evet arkadaşlar, kutup ayısı çok güçlü.
Ateşimize bile gelebiliyor hatta.
Evet, ateşimizin içine bile girebiliyor arkadaşlar.
O bizi bir kere görse bizim işimiz bitti zaten.
Evet arkadaşlar. Sadece koşmanız gerekiyor onda.
Tüfek çıktı. Ama onun yanında bir sandık var. Derken yanında bir tane daha ev var onun.
Evet arkadaşlar, iç içe girmişler.
Aynen. Açlığım azaldı. Aynen.
Atınç o kapıdan gir. O kapıda kurt yok.
Heh.
Evet, sandık var. Hadi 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 bana bana.
Açıl açıl açıl. Bandaj. Ya hayır.
Ne çıktı?
Yakıt kabı.
Ya ya. Neyse yakıt kabı.
Bir tane daha yakıt kabı.
Arkadaşlar biz bandaj bulup geliyoruz.